Sevgili takipçiler merhaba. Bugüne kadar duyduğunuz en esrarengiz haberi unutun. Öyle bir haberle karşınızdayız ki duyunca şok olacaksınız. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atmayı unutmayın. Bir yanda Kan Çiçekleri dizisiyle tüm dünyada ses getirmeyi başaran karizmatik oyuncumuz Barış Baktaş, diğer yanda güzelliğiyle dillere destan olan Özge Yağız. İki efsanenin başrolünü paylaştığı efsane yapım Alem Güzeli. Şu anda konuşma aşamasında olan bu yapım için oyuncu arayışı hala devam etmekte. Özellikle yabancı sitelerde yayımlanan bilgilere göre iki bin yirmi beş yılının ilk ayında sete çıkması beklenen bu yapım sinema filmi olarak izleyiciye sunulacaktır. Alem Güzeli sinema filminin başrollerinde yer alacak olan Barış Baktaş ile Özge Yağız hayranları bu projenin gerçekleşmesini çok istemekte ve bu ikilinin ister oyunculukları olsun, isterse de görsel uyumları olsun her açıdan birbirini tamamlamaktadır. Her iki oyuncu ile prensipte anlaşma sağlansa da projenin gerçekleşmesi için kadronun tamamlanması şart. Onu da belirtmek isteriz ki bu projenin hayata geçmesi sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da büyük coşkuyla karşılanacaktır. Her iki oyuncunun Kanal yedi ekranlarında popüler olduğunu göz önünde bulundurursak, ikilinin hayran kitlesinin hemen hemen aynı olduğunu da eminlikle söyleyebiliriz. Peki sizler Barış Baktaş ile Özge Yağız'ı aynı projede görmek ister miydiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.